Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomla karşınızdayım. Bugünkü videom tamamıyla size model göstermek. Normalde kanalım daha çok patikle liflere uygundu. Ama ben bu sefer yaptığım peçete örnekleri de size göstermek istedim arkadaşlar. Bu çok güzel bir çemen modelim. Bunun boyutunu küçültüp ya da büyütebilirsiniz yaptığınızda. Bu modelim ise hem ünitenleri için hem vazo dipleri için muhteşem bir örnek. Biraz karışık ama gerçekten çok güzel ve çok narin bir örnek. Bir model arkadaşlar. Şu şekilde de göstermek istiyorum. Yaparak yaptığımda çok keyif aldım. Eğer siz yapmamı istiyorsanız bir dahaki videolarımda yapılışını size gösteririm arkadaşlar. Bunun için yorum kısmında görüşlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sizden ricam kanalıma abone olup yorum yapmanızdır. Eğer bu içeriği de almamı istiyorsanız yorum kısmında belirtin arkadaşlar. Kanala peçete örneklerini de yapabilirim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.